Merhabalar, selamlar merkeze. İsmim Oğuzhan Eren. Ee, Aruba Türkiye e, Ülke Teknik Müdürü olarak çalışıyorum. Şimdi e, hakikaten teknoloji ve networking ve tabii ki bunu secure biçimde yapmak, güvenli bir şekilde yapmak olmazsa olmaz konulardan bir tanesi. E, gitgide tabii ki sadece networking ile uğraşmak ya da sadece security konularıyla uğraşmak çok da mümkün hale gelmemeye başladı, takdir edersiniz ki. Biliyorsunuz e, sağlam bir güvenli olması gereken bir network altyapısı da lazım. Bu network altyapısını güvenli şekilde çalıştıracak e, işin security tarafında da patentleriniz, teknolojileriniz, Ar-Ge'niz olması lazım. H P E Aruba Networking olarak bizler zaten yıllardır networklerin verimli çalışması için, kablolu kablosuz bağlantıların, data center'ların verimli çalışması için zaten yirmi küsür, küsür yıldır çalışıyoruz. iki bin on beşten bu yana da Aruba firması Hewlett Packard Enterprise'la birleştikten sonra ve H P E Aruba Networking ismini aldıktan sonra bu taraftaki yatırımlarımıza zaten devam ediyoruz. Ama pas geçmememiz gereken bir nokta var. O da şu: mutlaka ve mutlaka kullanıcıların ilk bağlandığı yerde, kullanıcıların network'e erişirken, kullanıcıların internete erişirken, kullanıcıların işlerine, güçlerine, eğlencelerine, günlük hayatta veriye erişirken mutlaka karşısında biz olmamız lazım diye yıllardır bunu söylüyorduk zaten. Fakat burada şöyle bir durum var. Günümüzde kullanıcıların bağlandığı network'ün ilk karşısında biz olacağız derken burada önemli bir açık var. Ee, bundan iki ya da üç sene evvel Silikon Vadisi'nde çalışan bir arkadaşımla telefon görüşmesi yapıyordum. Bir sohbet ediyoruz. Ee, kendisine dedim ki, e, oradaki arkadaşıma, ya dedim Silikon Vadisi'nde şu aralar konuşulan e, trend konular nedir? Yani insanlar orada hangi fikirler üzerinde kafa yoruyorlar? Neyin çözümünü bulmaya çalışıyorlar? Çünkü takdir edersiniz ki yani, e, Silikon Vadisi'nde neler konuşuluyorsa birkaç sene sonra biz de konuşmaya başlıyoruz burada. Yani merak ettiğim konu oydu. Neleri daha çok merak ediyorlar, hangi konuda Ar-Ge yapıyorlar insanlar diye. Arkadaşım bana şunu söyledi. Oğuzhan dedi, şu an dedi Silikon Vadisi'nde herkesin, e, cevabını aradığı soru şu dedi. Şirket network'ü neresi? Ben şimdi durdum düşündüm. Şimdi şirket network'ü neresi? Gerçekten de öyle. Bizim hep şirket network'ü diye aklımıza ne geliyordu? Bina var bir tane. Gidiyoruz, içine giriyoruz. Network'te Wi-Fi'ye ya da kabloya bağlanıyoruz. Şirket network'ü orası. Sonra işte remote çalışma vardı. V P N'le şirkete gene bağlanıyoruz.
E, şirkete bağlanmak ve oradan internete çıkmak günümüz uygulamaları için ciddi bir latency problemi getiriyor. Yani ciddi problemleri var. Yani ben de aslında durdum düşündüm. Şirket network'ü neresi? Çünkü kullanıcılar artık her yerdeler. Ben az önce buradan e-mail cevaplıyorum, oradan şirketin bir şeyine bağlanıyorum, e, buradaki Wi-Fi network'üne bağlanıyorum ya da L T E'den gidiyorum. İşte kahve içerken bir şey yapıyorsunuz. Her yerdesiniz. Yani benim internete bağlandığım her yer, İstanbul'un, Türkiye'nin, Avrupa'nın, dünyanın her yeri aslında bizim şirket network'ü. E, bunun gibi yüzlerce, binlerce çalışan olduğunu düşünelim. Herkes her yerde. Bu kadar kişiyi nasıl güvenlik altına alacağız? Bu çok kritik bir soru. Bu kullanıcılar her gün pıt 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 işe gelecekler, e, binanı burada bağlanabilirsin. Ka- ka- kahvecide bağlanamazsın. Böyle bir şey yok ki. Herkes her yerden bağlanmaya çalışıyor. Bir de eskiden şöyle bir şey vardı. Bir şirkete başlardınız, I T personeli bir e, laptop verirdi size. Buyurun, bu sizin laptopunuz. E, bunun üzerindeki yazılımlar yüklü, her şey yüklü. Sadece bununla network'e girebilirsin. Eskiden böyle bir şey var. Şimdi tırnak içinde söylüyorum, ne idüğü belirsiz binlerce cihaz. Her çeşit cihaz network'e bağlanıyor. Kullanıcılar kendi cihazlarıyla da bağlanıyorlar. Her yerden bağlanıyorlar. E iyice karmaşık bir şey oldu. Yani gerçekten e, network'ün neresi olduğu büyük bir soru işareti. Şimdi gerçekten eskiden beri kullanıcılar uzak network'ten bağlandıklarında merkeze tünelleniyorlardı. Merkeze trafiği tünelle, merkezde firewall denetiminden geçir, oradan internete çıkart. Bu da çok geçerliliğini yitiren bir çözüm haline geldi. Çünkü artık günümüzde latency'ye, gecikmeye hiç tahammülü olmayan uygulamalar söz konusu. E, tamamen her şey cloud'da çalışıyor. Erişmeye çalıştığınız şirket kaynaklarının yüzde kaçı şirketinizin fiziksel data center'ında? Belki eriştiğiniz kaynakların yüzde yirmisi, yüzde onu şirketinizin fiziksel data center'ında. Geri kalan her şey cloud'a gidiyor. İyi de ben zaten buradaki cloud'a gideceksem niye önce şirkete gidip şirketten tekrar buradaki cloud'a gideyim? Mutlaka bulunduğum yerden direkt gitmem lazım. Aynı şekilde güvenlik politikalarını nasıl yapacağız? Şirkette ayrı sistemler. İşte efendime söyleyeyim V P N'le bağlanırsa ayrı sistemler. İşte remote evdeki access point'i switch'i üstünden tünel yaparsa, branch lokasyondan bağlanırsa ayrı sistemler, ayrı güvenlik politikaları. Bunlar, bunlar da ciddi tehditler. E tabii ki Klasik, hepimizin bildiği, e, onlarca yıllık V P N teknolojilerinde de koca network'ü V P N'le uzağa açmak da, trafiği tamamen tünellemek de, split tünel yapmak da, bunlar da maalesef artık modası çoktan geçen konular haline geldi. Bunun yerine artık sistemlerimizi yeni hale getirmemiz lazım. H P E Aruba Networking olarak bizler kullanıcıların sizin ekipmanlarınıza bağlandığı, sizin Wi-Fi'nize bağlandığı, sizin işte, e, switchlerinize bağlandığı, yani son kullanıcının, yani değil mi? Şirketin ekipmanlarına bağlandığı noktada da biz uzak lokasyonlardan S D WAN'la gelen sistemlerde de H P E Aruba Networking olarak zaten yıllardır bu teknolojiler var. Burada biz çözüm sağlayabiliyoruz. Diğer yandan diyeceksiniz ki hani şirket network'ü her yerde. E, her zaman Aruba Access Point'e bağlanacak, Aruba Switch'e bağlanacak halim yok ya. Uzaktan da çalışıyorum. İşte uzaktan çalıştığınız durumda da işte uzaktan Z T N A, Sirag, C A S B gibi bulut tabanlı sistemlerle de rahatlıkla kendi altyapılarınızın güvenliğini sağlayabiliyorsunuz kullanıcılar için. Bu kullanıcı bazında ajan yüklemeli veya ajan yüklemeden bunları yapmak gayet mümkün oluyor. Böylelikle kullanıcı L T E'den de gelse, otelin Wi-Fi'ından da gelse, kahvecinin Wi-Fi'ından da gelse, şirket network'ünden de gelse, S D WAN'ın öbür ucundaki, siz söyleyin, şirketin, e, şubesindeki güvenlik altyapısından da gelse, tamamen tek bir ara birimden yönetmek, idare etmek mümkün hale geliyor. Şimdi gerçekten bunu insanlar, yani uzaktan bağlanan kullanıcılar için güvenliği sağlama konusunda zaten network adminleri yıllarca bu konuya kafa patlattılar. Bu net. Hepimiz bunu tartıştık on yıldır, on beş yıldır ve dedik ki kullanıcılar merkeze, şirkete nasıl erişsinler? İlk başta zaten en, e, nasıl söyleyeyim, geleneksel yöntem kullanıcıların trafiklerini untrusted, güvenilmeyen networklerden şirket networklerine kadar tünellemek, herkesi şirketin, herkesi ve her şeyi, her kaynağı şirketin data center'ında fiziksel host etmek idi kavram. Bu çok geleneksel demode kaldı. Sonra dedik ki ya biz kendi data center'larımızı, kendi fiziksel Firewall'larımızı, kendi fiziksel data center'larımızı data center'cıklara bölelim ve dağıtalım. Kendimiz yönetelim. Ülkenin, Türkiye'nin, bölgenin birçok yerine kuralım. İşte lokal cloud operatörleri üzerinden fiziksel ekipmanlarımızı buralara yerleştirerek buralara kullanıcıların tünel yapmasını sağlayalım diye hibrit bir yöntem uygulanmaya başlandı, değil mi? Sonra bunu gördük biz. Hibrit bir yöntem uygulanmaya başlandı. Hibrit yöntem ne demek? Hani otomobil üreticisisiniz. Bakıyorsunuz ki elektrikli araçlar e, popüler oldu. Gelecek o tarafa doğru gidiyor. Komple bütün e, fabrikanızı kapatıp, bütün production line'ınızı durdurup, üç yıl boyunca hiç satış yapmayıp sonra elektrikli araç üretimi yapmanız imkansız. Kimse fabrikasını üç yıl durduramaz. Ne yaptılar onlar da? Hibrit otomobiller yaptılar. Biraz elektrikli, biraz benzinli. Elektriğin miktarı arttı, benzinin miktarı azaldı falan. Hibrit bir dönüşüm gerçekleştirdiler. İşte bu ortadaki çözüm de insanların, herkesin bu cevap aradığımız şirket network'ü neresidir? Her yerden bağlanan kullanıcılara da güvenlik uygulamak istiyorum e, sorusunu cevaplarken network adminlerimizin, güvenlik adminlerimizin hep beraberce uyguladığımız, yıllarca bunu yaptık. Hibrit çözümdü. Ama artık hani native elektrikli arabalara geldik. Doğuştan elektrikli. Hani hibritten dönüştürülme değil. Gerçekten bu konunun doğru çözümü, hani şöyle bir havalı laf vardır ya, hani born into cloud, hani cloud'a doğmuş ya da cloud'da doğmuş sistemler vardır ya, tamamen Aruba'nın çözümü gibi tamamen bulut üzerinde inşa edilmiş, buradan bir yerlerden türetilmemiş, tamamen bulut tabanlı türetilmiş, özür diliyorum türetil, bulut tabanlı inşa edilmiş, tamamen buluttan oluşturulmuş e, bir çözüm düşünün ve kullanıcılarınız nereye giderse gitsin. Aruba'nın S S E ya da işin içine S D WAN'ı da dahil edersek SASE çözümü böyle bir çözüm işte. Kullanıcıların network'ten bağlanması noktasında zaten sorunumuz yok. Aruba burada kullanıcıların her birini tek tek segmente edebilen, kullanıcıları aynı V LAN içerisindeki kullanıcıları bile birbirlerine giderken firewall denetiminden geçirebilen bir yapı. Ama işin içine şu da girmesi lazım. Kullanıcı L T E'den bağlandığında, otelin Wi-Fi'ından bağlandığında, o zaman burada her yerde bu Aruba Access Point'leri bütün her yerde yok ki. Kullanıcı evindeki modemden bağlanabilir. İşte, e, Aruba'nın S S E çözümü sayesinde kullanıcı nereden bağlanırsa bağlansın karşısında Aruba'nın çözümleri var. Aruba'nın Z T N A çözümü var. Yine Aruba'nın S W A G çözümü var, değil mi? Secure Web Gateway. Ve aynı şekilde Aruba'nın C A S B çözümü var bulut uygulamaları için. Ve tabii ki tüm bu, e, experience'ı, kullanıcının, e, yaşadığı memnuniyetin doğru ölçümlenebilmesi için, değil mi? Digital Experience Management var, D E M çözümü var. Yani bu gerçekten çok çok kritik. Tüm bunlara baktığımızda, e, Aruba çözümleri donanımsal olarak zaten yıllardır şirket networklerini donanımsal ve donanımın üstündeki yazılım zekasıyla, işte tabii ki, e, bu sunumlarda yapay zeka demezsek olmaz, tabii ki yapay zeka destekli. Bütün bu çözümlerin yapay zeka destekli öğrenilmesine, e, göre çalışan güçlü, sağlam şirket genel merkezi için, S D WAN için vesaire çözümler sunmaya devam ediyorken zaten Aruba bir de üstüne üstlük çok başarılı, çok sağlam, çok düzgün çalışan bir S S E çözümü de aileye katıldı Aruba'ya. Bu da S S E teknolojilerinin de gerçekten bu anlamda en verimli halini de Aruba altyapısına entegre etmiş oldu. Gerçekten de güvenlik işin içine girdiğinde, yani bunu tartışmamız lazım. Burada doğrusu kesinlikle budur diyemeyeceğim ama bu tartışmalı bir konu. Yani bilmiyorum, network altyapısına hiç dokunmuyorum. A P'lere falan hiç dokunmuyorum, switchlere hiç dokunmuyorum. Ben sadece security ile ilgileniyorum. Yani bilmiyorum ne kadar doğru. Ya da ben networkçüyüm hocam. Sadece A P'lerle uğraşırım, data center'la uğraşırım, switch'lerle uğraşırım. Security benim alanım değil. Bu ne kadar doğru? Yani security ve networking teknolojilerinin çok güçlü olması gerekiyor üreticilerin elinde. Sadece security olmuyor, sadece networking de olmuyor. Bunların çok güçlü bir şekilde converge olması gerekiyor ki zaten üreticilerde şimdi bunu görüyoruz. Bu gerçekten çok kritik. Aruba'da gerçekten böyle bir unified, birleştirilmiş SASE platformu sayesinde kullanıcıların nereden gelirlerse gelsinler, hangi cihazdan gelirlerse gelsinler, aynı consistent, değil mi? Tutarlı politikalarla karşılanmalarını sağlıyor ve bu sayede çok başarılı bir, e, güvenlik çözümü end to end sağlıyor. Bugün nelerden bahsettim? Aruba'nın çözümünden ve gerçekten network security anlamında çok büyük bir yaraya merhem olduğundan bahsettim. Bunlar gerçekten hayati konulardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz de konuşmanızdan dolayı teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Oğuzhan Eren'e.
Çok sağ olun.
Sağ olunuz efendim.